İzlediğimiz videolar olduğu için gülemeyecektim bu arada da. Geçiyorum.
Hadi. Show me your way bro. Yeah.
Selamlar YouTube.
Arkadaşlar son oyun odasına geldi bugün.
Yani birinci olduğumuz zaman kaç dedin?
37.500 doları 15 kişiye bölüyor. 2500 geliyor. Sana ödül yok galiba.
30
Var ya, olmaz olur mu?
Ne oldu şimdi lan, bir dakika dur bakalım.
Sayılıyor. Kemal de oyuncu sayılıyor.
Tamam.
14 15 demiyor mu orada?
Tamam alacaksın tamam.
Tamam lan alacağım.
Kapatıveririm yayını ha. Yüzüm düştü yemin ediyorum. <laughs> Bir de hesap makinesi bak şurada aç.
Adamların içine içine koşarım. Kutuyu alsana.
Aldım abi.
Bu senin AP alman lazım.
Teşekkür ederim.
Ne izlemekte şu an? Twitch'e değil.
Yayını da takip ediyorum.
Pardon.
Fuat aşağıda takılıyorlar.
Oğlum ne diyorsun amına koyayım? İngilizce koy. İngiliz, İngiliz mal. Kayo. Anana kayo.
Ulan Fero kopardı ya.
Allah yine yaptım.
Evet.
Evet abi. Evet abi.
Evet.
Gel buraya.
Yine bildiğimiz gibi.
Lan elini aldı. Baba ne yazıyor? İmam hatipler kapat.
Ben yapmaya geliyordum aynısını, yemin ediyorum bak.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Eray, Eray, Eray.
Oha.
Aynen dur, oraya klip alsanıza. O neydi?
Alo.
Ben de oynayacağım. Linki atarım birazdan.
Açacağım. 50 abone kanka bana da.
Alo. Alo.
Bir seti lan.
Yayın açmıyorsun.
Alo.
Abone butonum var oğlum.
Alonu sikim, alonu sikim, alonu sikim, alonu sikim.
Herkes çok gergin. Herkes çok gergin.
Çaça Omegle'da.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Ananın amına koyar.
Niye
Ne düşeceğim?
Hey sen. Genelde nasıl insanlardan hoşlaşırsın?
Seni hiç alakadar etmez.
Şimdi oyundaki en güçlü silah oynayacağım.
Oy.
Giriyor muyuz? Girdim! Allah!
Abo.
Oy!
Rahat tayfadandım ben abi.
Ben 3 kere gittim, 2 kere girdim. İkincisinde böyle cüzdan telefon gittim. Bırakacak yer bulamadım. Güvenliğe dedim ki ya bırakabilir miyim dedim. Yok almıyoruz dedi. Tamam dedim, geri döndüm, çay içtim sahilde, eve geldim.
Oha.
Sikerim değer mi ya? Vallahi billahi değmez abi.
Kanka ya.
Elon Musk tweet atmış, Samet'in anasını
Kim yazdı onu?
Elon Musk <laughs> kim yazdı diyor.
Nereden okudun? Orospu çocuğu nereden okudun? Bulun banlayın, bulup ben anasını s**eyim onun.
Alright.
Herkes çok gergin.
Koş. Kipnas. Tıknas.
Funky de kendi şey mi ekliyor bu? Neydi?
Ama biz de şans olsa zaten.
Şarkı için Ne deniyordu ya, unuttum.
Biz de şans olsa zaten bir şeyler güzel gider değil mi? Bir sikimde doğru gitsin bu hayatta ya.
Back vokal, ha, aynen. Beat olabilir, aynen.
Oo, merak ettim.
Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum.
Hey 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 hey. Brimstone, come with me on A. Brimstone, can you smoke there? Ah, No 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 bak.
Yes.
Brimstone.
Smoke there and we go heaven. Can you smoke two smoke there?
Yes.
And we go heaven. Go bro.
Artık yavaştan girelim. Ortam akıyor arkadaşlar. Ortam akıyor. Bizi bekliyor ortam.
O kolum ustam.
Lan senin yaşın kaç? Siktir git. Yasak sana. 18 yaş üstü burası. Çık. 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 Siber alem.
Ben niye bu oyunu oynamıyorum?
Siber alem. Burada nereden bulacaklar da bilecekler 12'den sonra müzik dinlediğimizi. Böyle böyle dans edeceğiz oğlum. Böyle böyle dans edeceğiz.
Merhabalar.
Yakalandık oğlum, kaçın. Burada bile buldular, burada bile buldular.
Bir yarın var mı? Bir yarın yok.
Kardeşim yaktı amına.
Evet.
Eyvallah kardeşim benim. Sağ olasın. Namaste.
Bu gece son.
Lan sen ne içiyorsun? Ne içiyorsun? Ne içiyorsun sen sek?
Olaya mı içiyorsun lan orası?
Bana bakın lan. Tek parça var.
O 20'lik de senin elinde 70'lik gibi mi duruyor? Bana böyle geldi lan.
Ya bu şeylik.
Düğün arabası önünü kesiyor gibiyim amına koyayım.
Ben de geliyorum arkadan, ben de geliyorum.
Sikibilir ya.
Ben de bekle.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü? Hiçbir fikrim yok.
Ses bir tek bana mı az geliyor ya? Bana ses az gibi geldi.
Yakalayın onu. Bana bak ulan. Allah'ınızı sikerim ha.
İleriden geçiş vardır illa.
Galiba, Okey tamam.
İleriden geçiş vardır. Bas bas.
Yakala yakala yürü.
Benim sesim çok patlıyor peki.
Sonra adam gelip demesin sen de takım sahibisin diye.
Bu Twisted adamların top tier'ı zaten. Bizim Türkiye'den top tier almamıza izin vermemişler sonuçta, anladın mı?
Havayı temizliyormuş ya.
Takım sahibi olmanın bir şey yok ki.
Nasıl yani ya takım sahibi?
Takım sahibi olmanın bir numarası yok ya.
Ne atayım isterseniz banka hesabını.
A A A Kemal. Kemal.
Olmuyor.
Tam silahını alabilirsin bence. Dürbünü kapat gözünü seveyim ya.
Ya of ya, ben bunu niye buraya atıyorum? Bombayı kurdum kurdum.
Allah'ım ya.
Ya kes sesini be. Dedim dedim.
Seyit çok tatlısın.
Sen değilsin.
Öyleyimdir.
Sen değilsin dedim, öyleyimdir diyor. Al işte.
Öyle yapalım mı?
Kalk da görelim, kalktın oğlum.
Ay çok sinir bozucu bu arada. Ben asla var ya muhatap olmazdım yani.
Koltuğa uzansana ya abi. Özlendi.
Erkekler zaten toksik. Ben oyunda direkt AFK gibi davranıyorum. Herkesin sesini kapatıp falan gidiyorum.
Allah!
Oradan gözüküyor mu lan?
Maşallah o ne ya?
Yemede yanında yat.
Açlık bir alana verseydi şansımız olurdu da. Siz yok. Hadi. Sen oraya gidersin ama hadi ne hadi.
Erkeklere laf mı geldi?
Ben de annenin
Yani benim yerimde olup oyuna girseniz bir erkeklere laf atmayı görürdünüz yani o zaman. Özellikle adım açıkken ilk zamanlarda.
yanına gidiyorum. Git bak bakalım.
Artık adım zaten hep gizli de.
Oraya gel oraya oraya. Hemen kontrol et anneni. Hadi diyor ya bir de at.
Sıkıntıydı yani.
Oğlu it seni.
Bir düşman kaldı.
Ha siktir ya. Bozgun.
Sürekli yeniliyorsun.
Yenga altına düşeceğim yenga.
Beni özlediler mi?
Çok. Herkes sana çok seviyor.
Beni oynatmıyor.
Sizler de bakın geleceğin ebeveynleri. Sizlerle konuşuyorum. <laughs> Sizlerle konuşuyorum, sizlerle görüşüyorum. Eğer ki o çocuğu böyle sağa sola aman ne yaparsa yapsın bana ne şeklinde yetiştirecekseniz, çocuğunuz abidik gubidik hareketler yapacak seviyeye gelecekse ben sizden rica ediyorum efendim, lütfen kondomunuzu kullanın. Teşekkürler.
Bu kimeydi peki?
Ben seni bir arayacağım abi.
Kemal'in sesi ya.
Alo.
Seni sevmeyi
Abi bu yarrağı susturur musunuz? Abi sabah gece
Arkadan biri ne diyor?
Yarrak gibi şarkı söylüyor. Bağıra bağıra, çağıra çağıra. Abi ben bu adama daha kime şikayet edeceğim abi ben bu adamı?
Ali dur.